Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Animal Bob Fakes Best Buy markalı Mami Diyar Hacıyatmaz'dan bahsedeceğiz. Kendileri çok tatlı, koca burunlu ki o burun bütün videoyu kaplıyor. <laughs> Güzel kulaklı bir zürafa. Bunun fil şeklinde de olanı vardı. A yüz bir'den temin ettik biz. altmış dokuz T L doksan kuruş olması lazım fiyatı. Ee, yapmanız gereken tek şey şu köşesinde bir şişirmek için yer var. Gördüğünüz üzere bunu açıyorsunuz ve mümkünse dişinizle hafif şuraları sıkıştırın ki aralıklı olup, e, boşluk oluşup daha rahat şişirebilirsiniz. Sıkıştırmazsanız biraz zor üfleniyor. Hava çabuk kaçmasın diye burada bir kapak var çünkü iç kısmında. E, onun dışında bunu şişirmeden önce ya da şişirdikten sonra, ki size tavsiyem şişirmeden önce şuraya su ya da kum koyuyorsunuz. Sahil kumunu tavsiye ederim ama dikkat edin. Patlamasına sebep olacak sivri bir şeyler olmasın. Koyuyorsunuz ve burayı kapatıyorsunuz. Zaten bunu ayakta tutan da bu oluyor. Dengeye, denge kurduran. Kesinlikle o yüzden buraya önce koyup sonra şişirmenizi tavsiye ederim. Biz daha kumu temin edemedik. Gördüğünüz gibi böyle tatlı mı tatlı bir Hacıyatmaz. Çocuk oyunları için çok ideal bir oyuncak. O yüzden kesinlikle tavsiye ederim. Fiyat olarak da çok zorlanmıyor ve zaten genelde psikologların çocukların oynamasını istediği bazı oyuncaklardan biri. Bir psikolojik danışman olarak söylüyorum. Alırsanız tavsiye ederiz arkadaşlar. Pişman olmazsınız. Boyutunu, boyunu soranlar olmuştu ben ilk aldığımda arkadaşlarımdan. Belki siz de merak edersiniz. seksen dokuz santim otuz beş inç arkadaşlar. Böyle tatlı bir oyuncak. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz mutlu olurum. Yorum yapmak isterseniz de elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Hoşça kalın.